Aslan Ünver Y T kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda Instagram'da on dört gün içinde isim değiştirme sorunu nasıl çözülür onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle YouTube'da ne kadar bu konuyla alakalı video varsa izledim ve bir sürü saçma şey var. Yani yok şey e, ayarlar kısmından Instagram'ın ön verilerini temizleyelim. Yok Instagram'dan eski sürümünü indirelim A P K olarak. Arkadaşlar bunlara inanmayın. Instagram e, nasıl söyleyeyim, online bir uygulama, online bir platform olduğu için en son ne yaptıysanız o kalır. Uygulama ön verilerini temizleyerek bu sorunu yapmanız imkansız. Veya eski sürümünü indirseniz de en son yaptığınız değişiklikler kaydedildiği için bu hiçbir fayda olmayacak. Ben size tek çözümünü göstereceğim. Yani bunun başka bir çözümü yok. İsterseniz eski sürümünde indirin, deneyin ama olmayacak. Arkadaşlar daha önceki videoda da anlattığım gibi birazcık daha detaylı anlattıracağım. Yorumlara gelen soruları cevaplayacağım. Öncelikle beş takip yazıyor. Onun üstüne geliyoruz. Ve ayarlar diyoruz. Ayarlar kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar burada soru işareti, yanında da yardım yazıyor. Yardım seçeneğine tıklıyoruz. Ve sorun bildir diyoruz. Bu sorun bildir arkadaşlar hepinizde çıkacak. Ben de hiç çıkmadı falan yazmayın çünkü bu Instagram herkeste aynı. Eski sürümünde kullansanız aynı, yeni sürümünde kullansanız aynı. Bu sorun bildir çıkacak. Buraya geliyorsunuz ve en aşağıdaki sorun bildir üç seçenek var. Spam veya kötü kullanım, görüş bildir veya sorun bildir. Biz işimiz e, X ile değil. Biz spam altında da değiliz. Instagram'a bir görüşümüzü de belirtmeyeceğiz. Biz bir sorun bildireceğiz. Bizim sorunumuz on dört günde ismimizi değiştiremiyoruz. Buraya yani sorunumuzu yazacağız. Ben hemen yazayım. Ee, video süresini uzatmamak için hemen ben yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben yazdım. Aynen şu şekilde. Merhaba Instagram, ismimi değiştiremiyorum. İsminizi on dört gün içinde değiştirdiğiniz için isminizi değiştiremezsiniz yazıyor. Lütfen yardımcı olun. Teşekkür ederim yazdım. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz artı seçeneği var ya, oraya tıkladığınız zaman ekran görüntüsü alıyorsunuz o isim değiştirme sorununu ve bu artı seçeneği atıyorsunuz. Ve Instagram'da mesajınızdan yani pek bir şey anlamasa bile orada o sorunu görüyor ve size yardımcı oluyor. Ve siz ekran görüntüsünü atarsanız bu sizin için yani bir artı. Bence atın. Ve arkadaşlar bu Instagram'da şey ekran görüntüsü attığınızda mesela numaranız gözüküyormuş veya herhangi bir şey gözüküyor. Ama bu sorun değil çünkü bu üçüncü kişilerle paylaşılmıyor. Sadece Instagram ve sizin aranızda. Bunu o şekilde de düşünebilirsiniz. Yani o yüzden atabilirsiniz. Bu sizin için sorun değil.
Gönder seçeneğimize tıkladığımız zaman şu an şöyle görüşleriniz Instagram'ın gelişmesine yardımcı oluyor. Her hatayı inceleyip yanıt veremiyoruz. Ancak birçok gönderimde Instagram herkes için gelişmenize yardımcı oluyoruz. Yani çoğu şeyi incelemiyorlar ama bu hatayı herkes yolladığı için bunlar zaten genellikle Instagram'ın botları tarafından, yani kullanıcılar tarafından, oradaki yetkili kişiler tarafından zaten otomatik olarak yapılıyor. Kapat diyorsunuz ve gördüğünüz gibi yukarıdan Instagram'a bir bildirim geldi. Buraya tıkladınız. Görüşleriniz bizim için gerçekten çok önemli yazıyor. Gördüğünüz gibi duraklat şeyinin üstünde. Arkadaşlar bu bildirim size gelebilir, gelmeyebilir. Çünkü bu zaten bize o kutucuk geliyor. Önemli olan o kutucuk. Yani bildirimin amacı şu. Instagram'a bildiriminiz gitti. Instagram sorununuzu en kısa sürede çözecek. Yani bunun amacı aslında bu. O yüzden bildirim çok önemli bir şey değil. Bildirime takılmanızı düşünmüyorum. İçiniz rahat olsun. Her kişide geçmiyor bu sorun. Önceki videoma da bakabilirsiniz mesela yorumlarına. Kimin de geçmiş, kimin de geçmemiş ve e, yorumlarınızda belirtebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.